Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay, tadı çok lezzetli olan sütlü tatlı tarifim var. İlk olarak muhallebisini yapacağım. Bir tencereye 1 su bardağı toz şeker, 2,5 yemek kaşığı un, 2,5 yemek kaşığı nişasta ve 1 litre süt ekleyip devamlı karıştırarak koyu kıvam alana kadar pişiriyorum. Ocaktan aldıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. 1 poşet toz krem şanti de ekleyip mikserle 2-3 dakika çırpıyorum. Mutlaka iyi çırpın. İyice çırptıktan sonra servis edeceğim bardaklara boşaltıyorum. Frambuaz sosu için 2 yemek kaşığı nişastanın üzerine 1 çay bardağı su ekleyip nişasta eriyene kadar karıştırıyorum. Bir tavaya 300 gram kadar donmuş frambuazları boşaltıyorum. Üzerlerine nişastalı sudan ve 4 yemek kaşığı toz şeker ekleyip koyu kıvam alana kadar pişiriyorum. Devamlı karıştırarak pişiriyorum. Pişirirken bir tahta kaşıkla frambuazları eziyorum. Gördüğünüz gibi tahta kaşıkla eziyorum. Eğer frambuazlar bütün kalırsa blenderla parçalayabilirsiniz. Soğumuş olan muhallebinin üzerlerine sıcak olarak frambuaz sosundan döküyorum. Mutlaka muhallebi soğuduktan sonra sosunu dökün. Buzdolabında 3-4 saat beklettikten sonra servis ediyorum. Çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.